Çağla Şıkel 2008 yılında şarkıcı ve oyuncu Emre Altuğ ile nikah masasına oturmuş oğulları Kuzey ve Uzay'ın babasıyla 2015'te sürpriz bir şekilde yollarını ayırmıştı. Eski eşlerin arasının Şıkel hakkında çıkan aşk haberleri nedeniyle açıldığı öne sürülmüştü. 44 yaşındaki manken sosyal medyada çok konuşulan iddia ve özel hayatı hakkında konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çağla Şıkel önceki gün Etiler'de bir mekan çıkışı objektiflere yansıdı. Hayli keyifli olduğu görülen ünlü mankene adının sürekli aşk dedikodularına karışması sebebiyle eski eşi ve çocuklarının babası Emre Altuğ ile aralarının bozuk olduğu iddiası soruldu. Güzelliği ve fit haliyle yıllara meydan okuyan Şıkel, Emre ile hiçbir sıkıntımız yok. Aşırı iyi anlaşıyoruz. Maşallah deyin. Hayatımda her şey yolunda açıklamasını yaptı. 1997 yılında düzenlenen Mrs. Türkiye yarışmasında Türkiye güzeli seçilen Çağla Şıkel, sömestr tatili hakkında biz kalabalığa kalmadan çocuklarla tatile gittik. Erzurum'a gittik. İnşallah önümüzdeki haftada Kayseri'ye gideceğiz. Çocuklar kayak seviyor. Yapacak bir şey yok. Onların gönlü olsun diye geziyoruz dedi. Son olarak şarkıcı Edis Görgülü ile aşk yaşadığı iddiası Çağla Şıkel'e ne zaman yanınızda birisini göreceğiz sorusu yöneltildi. Gördüğünüz zaman görmüş olursunuz diyen tescilli güzel, birliktelik yaşadığım zaman saklamam. Neden beraberim demeyeyim ki? Ben insanlarla tanışıyorum ama şu an için öyle bir şey yok. Kimse hayatımda yok ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.